Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için veya erken öğlen yemeği için hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif paylaşacağım. Tarif için öncelikle kültür mantarının kabuğunu soyup dilimliyorum. Ayrıca sosis de dilimliyorum. Ancak zevke göre salam, pastırma da kullanabilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Zevke göre yeşillik de gerekiyor. Ben iki üç sap yeşil soğan ve maydanozu küçük küçük doğradım. iki adet yumurtaya bir yemek kaşığı süt veya su, tuz, karabiber ve tatlı toz kırmızı biber ekleyip çırpıyorum. Tavaya yağ alıp sosislerin her iki tarafını kızartıyorum. Kızaran sosisleri ocaktan alıyorum. Aynı tavaya bu sefer mantarları diziyorum. Altı kızarınca ters çevirip üzerine yumurtayı ekliyorum. Bir tarafına önceden kızarttığım sosisleri, rendeden geçirilmiş peyniri ve yeşilliği ekliyorum. Diğer tarafın üzerine katlıyorum. Her iki tarafını kızartıyorum. Servis zamanı yanına birazcık domates, zeytin, üzerine ise yeşillik ekliyorum. Afiyetle, keyifle yiyeceğiniz nefis bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerin miktarını zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.